Hastane kantininde sıradan bir gündü. Oysa oturanların farkında olmadığı, içlerinden bir kişinin yüzlerce sabıkası bulunan bir hırsız olduğuydu. Genç hırsız sadece birkaç saniye içinde cep telefonu çaldı. İşte o anlar.
Hastane kantininde dakikalarca bekledi. En uygun anda bir kadının çantasından cep telefonunu çalıp kaçtı. Ankara Emniyeti'nin yakından tanıdığı bir isim hırsız genç kadın. Defalarca kez yakalandı hırsızlık suçundan. Bu kez hedefinde hastane kantininde oturanlar vardı. Dakikalarca uygun anın gelmesini kolladı. Beklediği fırsat yanındaki masada oturan kadının yerinden kalkmasıyla geldi. Kaşla göz arasında çantasından telefonunu alıp kalktı. Üstelik tüm bunlar masadaki diğer kişinin yanı başında oldu. Tanınmamak için adeta kılık değiştirmişti. Hastane çıkışında kendi haline döndü. Hastaneden koşarak uzaklaştı ama polisten kaçamadı, bir kez daha yakalandı. Genç kadın şimdi adalete hesap verecek.